Herkese mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Bitlo'nun sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, e, TÜİK hafta başı bugün bir sürü rakam açıkladı. Onlardan biri de işsizlik oranları. İşsizlik oranları TÜİK'e göre bile sert bir e, yükselişte görünüyor. E, diğer taraftan kredi kartlarında son dört haftadır gerçekten çok büyük bir patlama yaşanıyor. E, Türkiye'de maaşlar asgari ücrete yaklaşıyor, gelir dağılımı tehlikede e, diye analizler var. Buna da bakacağız. E, bir de Erdal Sağlam e, köşesinde e, şöyle bir konuyu gündeme taşıdı. Merkezin döviz rezervleri altı nokta iki milyar dolar eridi diye. Bunun sebepleri nedir onu konuşacağız ama e, Türkiye'nin büyüme mucizesinin sonuna gelindi, sert fren ufukta şeklinde ekonomistlerden de yorum var. Murat Bey'in de bu konudaki görüşlerini alacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar, hoş geldiniz.
İyi haftalar sevgili Ebru. Haftaya başladık.
Evet, başladık. Bakalım bu hafta neler yaşayacağız. Diğerlerinin hepsini konuşacağız ama ben öncelikle e, bu sert frenle başlamak istiyorum. Türkiye'nin büyüme mucizesinin sonuna gelindi deniliyor. İşte pandemi, altı Şubat'ta yaşadığımız o gerçekten korkunç olan depreme rağmen son on beş çeyrektir e, bir büyüme başarısı gösterdiği söyleniyor Türkiye'nin ama e, bundan sonra da Türkiye sert frene hazırlanıyor. Ancak hükümetin orta vadede enflasyonla mücadele yerine büyümeyi de tercih edebileceği endişesini de yaşıyoruz diye açıklamalar geliyor. Siz ne diyeceksiniz? Gerçekten sert bir fren ufukta mı, yoksa e, biz hala büyümeyi mi tercih edeceğiz? Enflasyonla mücadeleyi mi tercih edeceğiz? Ne yapacağız? Ne dersiniz?
Şimdi ben büyüme mucizesi değil, büyüme palavrası diyeceğim. Bir kere büyümeyi doğru hesaplayabilmek için önce enflasyonu doğru hesaplamak lazım. Bunu senin programında birkaç defa anlattım. <clears throat> Enflasyonu doğru hesaplayamazsanız, enflasyon olduğundan düşük hesaplarsanız nominal büyüme size büyümeymiş gibi gelir. O yüzden e, nominal rakamları doğru eskale edecek bir modelinizin ve verinizin olması lazım. Yani doğru düzeltecek Türkçesini söyleyeyim. E, biz enflasyonu yanlış ölçtüğümüz için başka hiçbir e, değeri doğru ölçemiyoruz. Önce bunu yazıp bir kenara koymak lazım. Yani aa büyümüşüz. Şöyle söyleyeyim, işte bu sene on milyon ciro yaptın. Bir sonraki sene de yirmi milyon ciro yaptın. Eğer enflasyonu hesaba katmazsan nominal olarak yüzde yüz büyümüşüm. Ama enflasyon yüzde iki yüz oldu. Sen normalde büyüme enflasyon paralel olsa cironun üç yüz milyon olması gerekirdi. Sen iki yüz milyon, yirmi milyonda kaldığın için aslında küçülmüşsün demektir.
Evet.
Büyüyememişsin demektir. Şimdi burada e, enflasyon verisini doğru ölçmek birçok başka yerde olduğu gibi ki ücretler, faiz, kiralar, e, her yerde olduğu gibi e, doğru seviyeyi tespit etmek için önce enflasyonu doğru ölçeceksin. Yani metren hesa- hatalıysa öl- bütün ölçümlerin hatalı çıkar. Onun için e, Türkiye'nin büyüme hikayesine ben Türkiye'nin büyüme palavrası diyorum. Bir. İki, büyüme doğru bir rakam değildir. Yani şimdi ben dükkanımı kapatmışım, gelirim düşmüş bir milyondan yirmi bin liraya. Sen de devletten ihale almışsın, gelirin çıkmış bir milyon liradan on milyon liraya. Şimdi senin gelirinle benim gelirimi topluyorlar, ikiye bölüyorlar, ortalama gelir yükselmiş oluyor. Ama ben perişanım, sen abad olmuşsun. Dolayısıyla e, bu ortalama da doğruyu göstermez. Yani işte çok gelir elde eden o beşli müteahhitler falan filan toplanıyor. Sonra asgari ücretle çalışan, ne bileyim on iki bin beş yüz lira emekli aylığına talim eden herkese bölünüyor. Aa bak ne güzel yükselmiş diyorsun ama biri kasaba gidip yarım kilo kıyma alamıyor. Öbürü işte
Evet.
nerede istakoz yiyor, yüz altmış dokuz bin liralık yemek faturası ödüyor. Dolayısıyla bu ortalama da doğru. Yani büyümenin herkese bir faydası yok. Yani bir nominal büyümenin bir anlamı yok.
Hı hı.
İki, büyüme ortalamasının getirdiği fayda herkeste aynı değil. Bunu nereden görüyoruz? İşte sokakta kredi kartı ödemelerini yapamayan, işte kirasını ödeyemeyen, elektrik, su, doğalgaz faturasını ödeyemeyen, işte yardımlarla geçinmeye muhtaç çok geniş bir kitlenin oluşmasından anlıyoruz.
Evet.
Şimdi <clears throat> eğer ülke büyüdüyse ve bunun herkese eşit faydası varsa millet niye askıda ekmek kuyruğunda dolanıyor? Niye elektrik, su, doğalgaz faturasını, kirasını ödeyemiyor?
Evet.
Dolayısıyla ben bu <clears throat> anlatılan büyüme hikayesine bir, inanmıyorum. İki, e, büyümenin gerçekleşen kısmı da adil değil. Yani dar gelirli ve ücretliye avucunu yala derken öbür taraf e, deveyi hamuduyla götürüyor.
Evet.
Dolayısıyla anlatılan büyüme bir hikayedir, bir palavradır, bir masaldır ama kesinlikle bir mucize değildir. Mucize olsa hissederse de aşağıya yazsınlar kimin hayatı iyileşti son on yılda.
Evet.
Yani bugün e, sen e, eskiden emekli maaşıyla veya emekli ikramiyesiyle e, bir ev alıp yaşayabilirdin.
Hayat.
Şimdi emekli ikramiyesiyle araba bile alamıyorsun. E, belki iyi bir mobilet alırsın. E, ve emekli maaşıyla da yaşayamıyorsun.
Evet.
Ama büyümüşüz.
Tam da bu anlamda yeni bir araştırma var. E, Türk-Alman Üniversitesi'nden iktisatçı e, Profesör Doktor Aykut Kibritçioğlu. Sizin de okul arkadaşınız değil mi? Sınıf arkadaşınız.
Evet, Aykut arkadaşım.
E, yeni bir araştırma yapmış. Şöyle diyor: Türkiye'deki maaşlar asgari ücrete yaklaşıyor. Gelir dağılımı bundan sonra daha da büyük tehlikede diyor.
Yani
Şimdi burada iki tane husus var. Bunun bir tanesi hükümetin ve patronların ayıbı diyeyim. Asgari ücret çok düşük. İkincisi Türkiye'de birçok işletme, özellikle inşaat sektöründe faaliyet gösteren veya bir atölye düzeyinde olan, yani aile şirketi boyutundaki KOBİ'ler gerçek ücreti elden veriyorlar. Sadece asgari ücret kadar kısmını bankaya yatırıp onu e, asgari ücret gösteriyorlar. Şimdi buradaki şeyi de bilmiyoruz. Dağılımı da bilmiyoruz. Yani gerçekten kaç kişi asgari ücret alıyor veya asgari ücrete yakın ücretler alıyor. E, resmiyette tabii ki biliyoruz çünkü bankaya yatırılan kısmı var ama bunun dışında ne alıyorlar o e, bilinmiyor. Yani şimdi Türkiye'deki en büyük sorunlardan biri. Sen <clears throat> ölçemediğin bir şeyi anlayamazsın, anlayamadığın bir şeyi de yönetemezsin. <clears throat> Ama gördüğümüz şu, profesyoneller yani <clears throat> daha böyle kayıt içinde olanlar gittikçe asgari ücrete yaklaşıyorlar. Yani bugün e, sanıyorum Hakan Kara paylaşmış, asgari ücrete ve profesör maaşı oranını şey yapmış. Yani böyle kafa üstü bir çakılış var. Çünkü Türkiye'de sadece asgari ücretliler değil, bütün ücretliler. Sadece ücretliler değil, bakın çok net söylüyorum. Enflasyona, yanlış ölçülen enflasyon endekslendiği için ücretliler, kira geliri elde edenler ve faiz elde edenler çok büyük kayıptalar. Çünkü faizler de enflasyona göre belirleniyor ama gerçek enflasyona göre belirlenmiyor. Yani enflasyon yüzde yüz elli iken sen yüzde elli faiz alsan ne olur? İşte kiralar. Kiralar da gerçek enflasyona göre belirlenmiyor. TÜİK enflasyonu düşük açıklıyor. TÜİK enflasyonu düşük açıkladığı için kira artışları ona göre yapılıyor. Bundan kiracılar karlı çıkarken kirayı verenler zararlı çıkıyor. Fakat kiralarda şöyle bir şey var. Kiracı değiştiği zaman hop o güncelleniyor. Yani normal piyasa rakamlarını yakalıyor. Ee, ücretlilerin böyle bir şansı da yok. Ücretler e, TÜİK'in ölçtüğü enflasyona göre verilen ücrete talim ediyorlar. Emekliler daha da vahim. Yani sürünme seviyesinin altındalar. Yani bunun da düzelmesi çok kolay görünmüyor.
aslında bunların hepsinin düzeltilmesi gerekirken, bunun için çalışılması gerekirken biz genelde kurları baskılamak için çalışıyoruz. Yani bizden bahsetmiyorum tabii. Bahsediyorum. Yine Erdal Sağlam'ın yazısına geleceğim. Ee, yani işte o bir küresel finans e, kesiminde bir panik yaşandı. E, Merkez Bankası'nı da etkiledi tabii bu, herkesi etkilediği gibi. Ee, Erdal Sağlam şöyle diyor. Bu panik sonrası Merkez Bankası'nın hafta başında döviz kurlarını kontrol altında tutmak amacıyla altı nokta altı milyar dolarlık rezerv satışı gerçekleştirdiğini belirtti. Zaten rezerv de dediğimiz bizim kendi şey öz sermayemiz kasamızda olan bir para da değil zaten. Yine yakmaya başladık.
Şimdi bu e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun gündeme getirdiği yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede hikayesiyle başlıyor.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey yapıyorlar. E, enflasyonun kurlardan etkilendiğini düşünüyorlar. Halbuki enflasyon başka bir şeydir ama enflasyon kurları etkiler. Sen kurları e, baskılar, enflasyon oranında artmasına izin vermezsen Türkiye rekabet gücünü kaybeder dış piyasalarda. İç piyasada da ithal mallarla yerli üretim rekabet edemez. Ondan sonra işte bilmem internetten siparişi engellemeye kalkarsın. Gümrük vergileriyle, tarifelerle, kotalarla, ama bu sefer de kaçakçılığı arttırırsın. Yani e, bir de yasa dışı, yani kayıt dışının yanına bir de e, yasa dışı parayı eklersin. Onda tüm ekonomiyi zehirlemesi başka e, orandadır, çok daha vahimdir. Dolayısıyla kurların enflasyona paralel artması lazım. Kurlar enflasyona paralel artmıyor. Niye? İşte carry trade'de zaten buradan para kazanıyor. Çünkü kurlar arttığı zaman carry trade'çiler çok büyük zarar yazar. E sen birilerine söz vermişsen kurları baskılamak için dövizi yakacaksın.
Evet.
Ama bunun Türkiye'nin refahıyla bir ilgisi yok.
Evet. Diyelim o zaman bugünü de böyle noktalayalım. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşçakalın.
Bitlo kripto para platformu sundu.